Ferit, akşam namazı yaklaşıyor. Abdestini al istersen hayatım.
Alacağım hayatım. Biraz işim var. Alacağım.
Ferit bak yeni hastaneden çıktın, istirahatine bak. Dinimiz kolaylık dinidir. Önce sağlık. Biraz toparlan kılarsın namazın, ne acelesi var?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ne yapıyorum ya? Daha yeni ölümden döndüm. Nasıl böyle bir şey düşünebilirim ya? Hala üşeniyorum. Hala mı ders almadım? Allah'ım sen bana hidayet ver ya Rabbim. Kalkıp namazımı kılayım, abdestimi alayım. Şeytana uymamam lazım.
Ne yapıyorsun sen Ferit? Zulmetmeye devam ediyorsun kendine. Bak yine bir spazm geçireceksin. Bu sefer kurtuluşun olmayacak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapma.
Allah'ım kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Yardım et bana ya Rabbi.
Git bakalım, peşindeyim.
Oh be, abdestimi de aldım. Rahat ettim. Çok şükür.
Ferit senin abdestin kabul olmadı. Kollarını yıkamayı unuttun. Hadi git tekrar yıka. Kollarını yıkamadan abdest mi olur? Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bursa'dan verdiğim siparişler yarın yetişir mi acaba? Müşteriler de bekliyor. Yetiştirmem lazım. İnşallah gelir. Telefonda açtım ama gelir herhalde.
Ferit çabuk kıl namazını da yatağına gir, bir an önce uyu. Bak sıcacık yumuşacık yatak seni bekliyor. Hastanede taş gibi yataklarda neler çektin. Çabuk kıl çabuk hadi.
Ne yapacağız böyle?
Nuray. Nuray. Gelir misin be?
Efendim.
Bir gelir misin?
Tamam geliyorum. Ne oldu Ferit?
Geç otur ya. Ben yine bunaltı geldi bana ya.
Hayırdır? Kıldın mı namazını?
Kıldım mı kılmadım mı bilmiyorum. Ben de Allah kabul etsin. Sıkıntı. Yani çok
Hayırdır ya?
devamlı devamlı vesvese geldi.
Rahatsızlandın mı yine?
Kovulmuş şeytan yine benimle uğraştı. Acele acele kıldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ben bu vesveseden nasıl kurtulacağım? Bana bir akıl ver.
Şimdi vesvese gelir namazda. Bu beklenen bir şey zaten. Ama en aza indirmek gerekir. Yani namaz kıldıktan sonra tesbihatlarımız var biliyorsun.
Nasıl indireceğim peki? Evet.
O tesbihatlarımız zaten eksiklik, noksanlık. Hani bunları telafi etmek için Allah'ın izniyle namazın kabul olacaktır. Yani Allah'ın huzurunda olduğunu unutma Ferit.
Evet, evet.
Yani konsantre olmaya çalış. Yani şu an Allah'la birebirim. Allah'ın huzurundayım.
Çok uğraşıyorum evde. Çok
En yakın andayım diye düşünürsen hani en aza indirgemiş olursun. Dünyalıktan arın.
konuşuyorum. Bu beynimde böyle şöyle yap, böyle yap, şunu şunu de falan gibi.
Yani tam tersini yap. Hızlanma diyor. Yavaşla, daha da ağır kıl.
Tersini yapayım değil mi? Doğru. Tamam.
Düşün o anda o vesveselerin tamamen şeytandan geldiğini, nefsinin sana acelecilik yaptırdığını, bunları düşün.
Aynen. Öyle yapacağım.
Aşacaksındır. Yani şu anda pişmanlık duyman da çok güzel. Çoğu insan bunun farkında bile değil.
İnşallah bundan sonra daha huşuyla kılmaya çalışacağım. Aynen.
İnşallah Rabbim kabul etsin namazlarımızı, eksikliklerimizde, noksanlıklarımızda.
Amin. Amin. Oh, inşallah inşallah.
Sen istikrarlı ol, devam et. İnan hani zamanla onun huzuruna da varacaksın. Daha da huşulu kılacaksın. Sürelerin anlamını da bilirsen hani o da mesela çok etkili oluyor.
Ama şu belli, ben sana söyleyeyim. Bu savaş biraz çetin olacak gibi geliyor bana.
Cennet kolay değil Ferit.
Ama mücadeleyi bırakmayacağız. Yani İnşallah.
İnşallah, inşallah. Rabbim muvaffak eylesin bizi.
Sağ Allah razı olsun.